Bülent Deniz, Gazze Düşerse. yirmi beş yirmi altı Mart ve on dokuz Nisan bin dokuz yüz on yedi'de Gazze'ye saldıran İngilizler iki muharebede de mağlup olunca ordu komutanlarını değiştirmişler ve bu kez yanlarına Fransızları da alarak altı ay sonra Ekim bin dokuz yüz on yedi'de üçüncü kez Gazze'yi ağır bombardıman yağmuruna tutmaya başlamışlardı. Her iki muharebede düşmanı püskürten ve Allah'ın lütfuyla küffara geçit vermeyen yüz yirmi beşinci Alay Gazze'de destan üstüne destan yazıyordu. Çanakkale'de tokadı yiyen İngiliz'in Gazze önlerine gelmesi ve yedi ay içerisinde üçüncü kez ağır bombardıman altında muhasaraya almasına rağmen halen Gazze'ye destek gönderilmemesi, çadırında başını elleri arasına almış kara kara düşünen binbaşı Rahmi dahil tüm Mehmetçiğin moralini yerle yeksan etmişti. Mehmetçiğin moralini bozan, aylardır süren kuşatmalarla ne bitmek bilmeyen ağır bombardıman, ne her saldırıda artan şehit ve yaralı sayısı, ne mühimmatın bitiyor olması ve ne de yiyecek ekmeğin, içecek suyun kalmamış olması değildi. Mehmetçik terk edilmişlik sendromundaydı. Cemal Paşa dördüncü Ordu'nun başında Kudüs'te. yedinci ve sekizinci Ordular ise Gazze'ye kuş uçumu, ok atımı kadar yakın bir mesafede olmalarına rağmen neden Gazze'nin yardımına koşmuyorlar? Babı Ali bilmiyor muydu ki Gazze düşerse Kudüs düşer diye kendi kendine söylenen binbaşı Rahmi motivasyonu düşen Mehmetçiği ayağa kaldırmak zorundaydı. on altıncı Tümene bağlı yüz yirmi beşinci Alayın komutanı binbaşı Rahmi tüm mevcudu yaralılarla birlikte karargahta topladı ve bir taşın üzerine çıktı. Gözü sert rüzgarla hırçın bir kartal gibi kanat çırpan alayın gazi sancağına takıldı. Galiçka'yı, Kafkasları, Çanakkale'yi hatırladı. Eli belindeki beylik tabancasının kabzasında olduğu halde Adana'dan, Iğdır'dan, İzmir'den, Antep'ten koşarak cepheye gelmiş Anadolu evlatlarına için için kan ağlayan yüreğini teskin etmeye çalışan bir haleti ruhiye ile melul melul baktı. Gayri ihtiyari gözleri doldu. Derin bir nefes aldı. Kararlı ve güçlü bir ses tonuyla yedi aydır düşmana direnen ve hiçbir askeri yardımın kendilerine ulaşmadığı halde cansiperane bir mücadeleyle Gazze'yi koruyan kahraman Mehmetçiğe hitap etmeye başladı. Evlatlarım, koç yiğitlerim, aslanlarım. bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı bitmiş, Siyonist rejim Kudüs'ü başkent ilan etmişti. Mısır, Suriye ve Ürdün'le başlayan, akabinde Irak, Suudi Arabistan, Sudan, Tunus, Fas ve Cezayir'in de Bu üçlüye destek verdiği savaş nasıl olduysa İsrail'in galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Altı gün savaşlarından galibiyetle çıkan Siyonist rejim İsrail'in ilk kadın başbakanı Golda Meir, savaştan hemen sonra Ürdün sınırındaki İsrail askeri karargahına zafer kazanmış bir devletin komutanı olarak bir ziyaret gerçekleştiriyordu. Beraberinde basın mensupları, üst düzey ordu yetkilileri, bakanlar kurulu üyeleri, milletvekilleri olduğu halde Ürdün-İsrail sınırının en uç noktasına kadar gelen Golda, İsrail ordusunun kabiliyetlerinin ne kadar iyi olduğundan bahisle on binlerce askeri olan düşman Araplara karşı kazanılan zaferin önemini anlatıyor, şov yapıyordu. Basın mensupları soruyor, o cevaplıyordu. Askerlerle şakalaşıyor, fiziksel temas kurarak onları onure ediyordu. Hayli bir vakit sonra İsrail-Ürdün sınırının en uç noktasında tüm gözler üzerindeyken bir an gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı Golda. Herkes şaşkın bakışlarla başbakanı izlerken oluşan sessizlik anında derin bir nefes alan Golda, gözleri halen kapalıyken konuşmaya başladı ve "Çocuklarım, siz de benim aldığım kokuyu alıyor musunuz?" diyerek bir soru yöneltti. Basın mensupları, askerler ve devlet erkanının şaşkın bakışları altında gözleri kapalı bir halde bir kez daha derin bir nefes alan Golda, "Hayber'in ve Yesrib'in kokusunu alıyorum. Siz almıyor musunuz?" dedi. Dünün Yesrib'i, bugünün Medine'sinden sürülenlerin torunu Golda. Beni Kurayza'nın mı, Beni Kaynuka'nın mı, Beni Nadir'in mi soyundan geliyordu bilinmez. Hayber'in ve Yesrib'in hasreti burnunda tüten Golda. Bu motivasyondu bir avuç Yahudi'yi İslam coğrafyasının kalbine getirip Filistin'de bir devlet kurduran. Bu motivasyondu Mısır'dan Sina Yarımadası'nı, Suriye'den Golan Tepelerini ve Filistin'in Gazze şeridi ile Batı Şeria topraklarını alan İsrail'in altı gün savaşlarında topraklarını dört katına çıkarmasındaki gayret ve bu motivasyondu yaptıkları her katliamda insan onurunu ayaklar altına alınmasındaki umursamazlıkları ve cüretleri, katliamlarına buldukları bahane ve teolojik motivasyon. Hayber'i hiç unutmadılar ve Medine sürgününü. Çocuklarını ah Hayber, vah Hayber, ciğerim ateş yanıyor Hayber, Muhammed'in cesedi yanmadıkça bu ateş sönmez Hayber ninnileriyle büyütürken, dünyanın dört bir köşesinden gelip Filistin'i işgal ederken, her geçen gün sınırlarını genişletirken, bizi birbirimize düşürüp, bölüp, parçalayıp, yutmaya hazır birer lokma haline getirirken, arz-ı mev'ud rüyasının gerçekleşmesi için maksimum motive ile çalışırken ve bunun için sadece Fırat ve Nil nehirleri arasında kalan coğrafi alan değil, ataları, atalarımız İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı boyunca ayak izlerinin değdiği her toprak parçasını vaat edilmiş toprak olarak görürken, evet, vaat edilmiş topraklar arasında Ur, Urhai, Urfa, Hebron, El Halil, Urşalayim, Kudüs, sonra Yesrib, Medine ve tabii ki İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam ile inşa ettiği Kabe'nin olduğu Bekke ve Mekke'de vardı. Ve Yeruşalim'de önce Beytül Makdis'in yıkılarak tapınağın inşası, ardından Yesrib'e Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek naaşının ele geçirilmesi ve tabii ki Kabe'nin inşası. Komplo teorisi gibi değil mi? yüz on yıl önce biri çıkıp Osmanlı yakın bir vakitte Filistin topraklarından çekilecek, İngilizler Osmanlı'yı yenecek ve Kudüs'e girecek ve hatta bir müddet sonra dünyada üç bin küsür yıldır kafası kesik tavuk gibi dolaşan ve bir araya gelip bir dernek dahi kuramamış olan Yahudiler Filistin'e yerleşecek, Kudüs'ü başkent ilan edecekler deseydi, o günün Osmanlı tebaasından herhangi biri bu sözler karşısında ne derdi acaba? Sanırım bu komplo teorisi karşısında gülerlerdi. on altıncı Tümene bağlı Gazi yüz yirmi beşinci Alay'ın komutanı Binbaşı Rahmi tüm mevcudu yaralılarla birlikte karargahta topladı ve yüksekçe bir taşın üzerine çıktı. Kararlı ve güçlü bir ses tonuyla yedi aydır düşmana direnen ve hiçbir askeri yardımın kendilerine ulaşmadığı halde cansiperane bir mücadeleyle Gazze'yi koruyan kahraman Mehmetçiğe hitap etmeye başladı. Evlatlarım, koç yiğitlerim, aslanlarım, bak bu deyyus İngiliz Çanakkale'de yediği tokadın acısını unutmamış. İkidir Gazze önlerinde ettiği tevessüle bak sen. Evet, düşman güçlü, düşman büyüktür ama Allah en güçlü, Allah en büyüktür. Biz ki on altıncı Tümene bağlı Gazi yüz yirmi beşinci alayız. Kafkaslardan Galiçka'ya, oradan Çanakkale'ye ne destanlar yazmadık mı? Bu gazi alayın gönderdeki sancağı şehadet parmağıyla göstererek gazi sancağı ya Gazze semalarında dalgalanacak ya da hepimiz bu sancağın gölgesinde şehit olacağız. Mehmetçik galeyana gelmişti. Yaralılar bile ayağa kalkmaya çalışıyor, tekbir nidaları İngiliz mevzilerine ulaşıyordu. Kaçtır ahdetmedik mi? Şehadet istemedik mi? Dayanın, sabredin, yüreklerinizi kavi tutun. Dördüncü, yedinci, sekizinci ordu bir ok atımı, bir kuş uçumu mesafededir. Destek yakındır. Birinden biri yardıma koşacaktır. Babı Ali durumdan haberdardır. Biz burada Gazze'yi değil, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı koruyor ve uğrunda kurşun yiyor, şehadeti kucaklıyoruz. Sabredin, az kaldı. Yardım yakındır. Babı Ali bilir ki Gazze düşerse Kudüs düşer.
yüz yirmi beşinci alayın yardımına hiç kimse gelmedi. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on yedide Gazze düştü. kırk gün sonra dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide Kudüs düştü. İngiliz orduları Başkomutanı Allenby yanında Lawrence'la birlikte Kudüs'e girdi. Allenby, Haçlı Seferi şimdi bitti. İlya, Kudüs artık İsa'nın kuzularının, Tanrı'nın çocuklarınındır ifadeleriyle kraliçeye telgraf çekti. Noel'ini kutladı ve Noel hediyemi kabul ediniz notunu telgrafa düşmeyi ihmal etmedi. Kudüs'ün düşmesinden iki yıl sonra on bir Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Medine-i Münevvere düştü. Medine-i Münevvere'nin düşmesinden bir yıl sonra on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul düştü ve dört yıl on ay yirmi üç gün süren İstanbul işgali başladı. Gazze'ye giren İngiliz yirmi dokuz ay sonra İstanbul'a girdi. Araplar bizi sırtımızdan vurdu diyen nadanlar Nisan bin dokuz yüz on yedi ve otuz bir Ekim bin dokuz yüz on yedi Gazze Muharebesini iyi okuyun, bu bir. Filistin bir Arap sorunudur diyen gafiller, sizi yüz yirmi beşinci alayın manevi ruhaniyetine havale ediyoruz, bu iki. Filistinler toprak sattı diyenler, sattıklarını iddia ettikleri toprakları için bu insanların neden ölmeyi tercih ettiklerini kendinize bir sorun, bu da üç. Ha bir de direnişin itibarını ve moral motivasyonunu sarsmaya çalışanlar, Hamas'ın Siyonistlere hizmet ettiğini ve saldırıcılara çanak tuttuğunu iddia ederek direnişi itibarsızlaştırmak isteyen aziz milletimizin aklını bulandırmaya çalışarak oturdukları yerden ahkam kesen takkeli, sarıklı, kravatlı teorisyenler var. Onlarla işimiz yok. Biz bu konuda develerimizin derdindeyiz. Onlar bu lakırtıları gafletten söylüyorlarsa tevbe kapısı açık. Acil hatalarının farkına varıp tevbe edip tevbelerini cinsiyle deklare ederler inşallah. Yok eğer kasten bu sözleri sarf ediyorlarsa onları bombalar altında bile Hayber, Hayber ya Yahud, Ceyşu Muhammed, Sevfe Yahud, Hayber'i hatırlayın ey Yahudiler. Hayber'i, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ordusu dönecek geri diye haykıran şehit adayı ve alayı Gazze'li çocuklara ve Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün Rabbi, Kahhar ve Muntakim olan Kudüs Celle Celaluhu'ya havale ediyoruz. Neyse ki yarınlar var. Umutların en sevdiği gün. Bülent Deniz, Haber Vakti nokta com.